Herkese merhaba. Bu videoda Türkçesiyle çoketopla, İngilizcesiyle sumifs komutunun kullanımını öğreneceğiz. Çoketopla ne işe yarar? Birden fazla ölçütünüz varsa eğer o ölçütlere göre size toplamlar verir. Örneğin ben şöyle iki tablo hazırladım. Bu tabloda mesela bölgeyi Adana, ürünü de herhangi bir şey, yani klavye seçeceğim, bana satış toplamı getirecek ya da Ankara'da işte ne var? Diyelim ki monitör seçeceğim. Bana buradaki satılan tüm monitörlerin toplamını bana getirecek. Öncelikle şuraya ürün listemi getirmeliyim bu araya. O zaman onun için de şuradaki ürün listemi seçiyorum. Kısa bir liste olduğu için mouse'ları yukarıdan aşağıya tutup çektim. Bu ürün listesini şuraya yapıştırıyorum. Sonra veri kısmından yinelenenleri kaldır diye bir kısım var. Buna tıkladığımda böyle bir kablo geliyor. Ürünün başlığım ürün, o da seçili zaten. Tamam diyorum. 15 tane değer kaldırdı. 9 tane benzersiz değer kaldı. Bunları da hatta şey yapalım. Şuraya bir filtre koyalım. Şöyle filtre diyelim. Filtreden de A'dan Z'ye sıralayalım. Gördüğünüz gibi ürünler böyle geldi. Bu ürünleri şöyle yapalım. Kopyala diyelim tekrar. Bunu ön tarafa alalım. Herhangi bir yere değerleri yapıştırıyorum. Şunun işim yok artık. Bunu siliyorum. Şuraya, şu bölgeye ürün listesini çekmek için önce buraya tıklıyorum. Buradan yine veri kısmına gelip veri doğrulamadan veri doğrulama seçeneğini seçiyorum. Liste diyorum. Kaynak kısmına tıklayıp şuradaki verileri seçiyorum. Ve tamam dediğimde buraya gördüğünüz gibi alfabetik şekilde ürünlerim geliyor. Şimdi bunu şöyle kulağından tutup sağ tarafa doğru çekelim. Bütün her yere liste halinde gelsin. Şimdi dönelim, satış toplamını nasıl alacağız? Şöyle çoketoplayı seçiyoruz. Biz hangi aralığı toplayacağız? Şu aralığı toplayacağız. Burayı o zaman seçelim yine. F4'te sabitleyelim orayı.
Ölçüt aralığı 1 diyor. O neresi? Öncelikle bölgeye aratacağıma göre demek ki şu listedeki şu kısım. Buraya da yine sabitliyorum. Ölçüt birim ne? Bölgeler. Adana'yı yukarıdan seçiyorum. Ama bunu değişken olarak kullanacağım. Çünkü sağa doğru çektiğimde eğer sabitse aynı isim gelmesini istemiyorum. Ankara, Antalya, İstanbul diye değişsin istiyorum. O yüzden bunu sabitlemiyorum. İkinci ölçütüm ürüne göre işlem yapacağıma göre ürün listesini seçiyorum. Bunu da sabitliyorum. Ölçüt 2 dediği yerde yine ben şurayı seçiyorum. Ürün listesi kısmını. Bunu da yine sabitlemiyorum. Çünkü yine bunu da sağa doğru çektiğimde liste buradaki hücrelerdeki listeyi alsın istiyorum. O yüzden bu şekilde yazdıktan sonra tamamı basıyoruz. Şimdi bakalım formülümüz çalışmış mı? Buradan Adana bölgesinde klavyeyi çekelim. Bakalım klavyeden bize yok diyor. Alttaki tabloya filtre koyup doğrulamasını yapalım. Adana bölgesini seçiyorum. Gerçekten de klavye Adana'da satılmamış. Peki PC satılmış. 125 euro yapıyor. Bakalım burada PC seçersek ne gelecek? Gördüğünüz gibi 125 euro geldi. Windows'u seçelim. Windows dedik, 220 euro yaptı. 220 euro şeklinde geldi. 4x55'ten 220 euro toplam bir satış yapılmış. Peki iki satırını da şöyle tutalım. Bunları sağa doğru çekelim. Şimdi mesela Ankara'da Windows hiç satılmamış. Bakalım. Ankara diyoruz. Ankara'da gerçekten de herhangi bir Windows satışı yok. Mesela orada ne var? 4 adetten mousepad satışı var. Şuraya o zaman mousepad seçelim. 596 euro. Bakalım tabloya doğru mu? Doğru gelmiş. İstanbul'da ya da şöyle yapalım. Önce şuradan bölgeyi seçelim. İstanbul diyelim. Mesela burada Linux var. Burayı Linux seçiyorum. 420 euro. Gördüğünüz gibi 420 euro olarak geldi. İzmir'de ne var? Bakalım orada da mesela mouse 3 tane varmış. Windows gördüğünüz gibi yok. O yüzden toplam 0. Şimdi mouse'u seçince bir toplam gelecek. 567 euro. 567 euro olarak geldi. Hatta Trabzon'da boş kalmasın. Onu da seçelim. Burada da Norton seçelim mesela.
Norton seçtim. 526 euro olarak geldi. Gördüğünüz gibi formülümüz çalışıyor. Sizin filtrelerle uğraşmak yerine ya da tek tek pivot tablolardan bu verileri çekmek yerine çoketopla ile bu işlemi yukarıdaki şekilde basitçe ve hızlı olarak yapabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.